Hadi ıkın gelin, ıkın.
Geçecek, korkma canım. Geçecek gelin.
Ha? Ha.
Korkma canım, korkma.
Geliyor. Ha.
Korkma canım.
Hadi.
Geçecek, geçecek.
Ha. Az kaldı, geliyor. Ha. Hadi.
Geçecek, korkma geldim, korkma geldim. Ne güzel bebek, hayırlı olsun.
Ay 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 ay.
Ölmüş gelin.
Ne oldu?
Gelin ölmüş, gelin ölmüş.
Geline ne oldu? Geline bir şey mi oldu? Ölmüş mü?
Gelin ölmüş, gelin ölmüş, gelin ölmüş.
Ölmüş! Gelin ölmüş!
Gelin ölmüş, gelin ölmüş. Gelin gitti, gitti, gelin gitti, gelin. Gitti. Kurban dede. Cenab-ı Allah bize bir emanet daha verdi. Ama öteki emaneti elimizden aldı. Haneyi kurtaramadı. Gitti. Gitti gelin gitti gelin.
Aney!
Gitti haneyi gitti.
Kendini toparla Alişir. Kendini toparla Alişir.
Aslında Hane'nin duası kabul oldu. İstediği de buydu.
Demek ki mukadderat buymuş. Dedim ya, çok acılar gördüm. Çok acılar çektim. Kurban olam Yaradan'a ki bir emaneti aldı, bir emaneti verdi. Metin ol oğlum, metin ol.
Salatu vesselam aleyk aleyke ya
Nerede? Nerede? Bedo! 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 Ağam! Bedo! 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 Ağam!
Alişir.
Ağam!
Kıydılar kardeşimizi gör.
Ağam! Ağam! Bizi öksüz mü bıraktın ağam?
Nasıl kıydılar ona gör.
Ağam! Ağam!
Biz sensiz ne yaparız ağam? Kim vurdu? Kim vurdu? Bedo ağam! Bedo! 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 Kim vurdu? Kim vurdu? Bedo! Bedo! Kim vurdu? Söyleyin. Kim vurdu? Söyleyin! Bedo! Bedo!
Bırakın görsün. Alişir. Ağla Alişir ağla.
Bedo! Bedo!
Kardeşimize kıydılar.
Bedo!
Ağla Alişir ağla ağla. Kıydılar.
Baba! Baba!